Arkadaşlar bugün İsra ne yapacağımızı bilmiyor. Çok değişik şeyler olacak. Videoyu beğenin. Oyun başlasın.
Başlayalım.
<laughs> Soru soruyor bana, ne yapıyoruz, ne diyorsun? Yusuf'um bak. Şurada küçük bir kedi var. Onun ne olduğunu tahmin edebilir.
Evet.
<laughs> Edemezsin tahmin tabii ki. Ne olduğunu biliyor musun?
Kedi.
Niye ama oradan? Daha önce bu oyunda bu kedi yoktu. Şimdi Kaplumbağa köyüne geldik. Sen göstereyim mi? Bak.
Evet.
Bak şimdi sana şunu göstereceğim bak. Buradan bir tane kaplumbağayı seçiyorsun, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın?
Hı hı.
Aç bakayım canım şurayı. <laughs> Çok değişik şeyler olacak bak.
Kaplumbağa savaşma yerine gidiyorsun.
Bak şimdi Yusra. Şurada bir tane kaplumbağa var.
Hani?
Şurada. Göreceksin şimdi, bekle bak. Ufak bir hata yaptık.
Aha.
<laughs> Arkadaşlar yanlışlıkla ben boss'u büyüttüm. Bakın şimdi bak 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 bak. Hop. Birazcık boyutunu arttıralım. Evet, ne kadar tatlı bir... Ana yerinde kaldı. Oğlum lokasyonu çıkaralım şuradan.
Boyunu küçülsene, minicik yap.
Boyunu bir küçültelim, çıksın şuradan ya. Küçük kaldı orada ya. Yazık ya. Kıyamam sana ben.
Minicik yap.
Çık oradan. Oğlum sen oraya niye sıkıştın? Ha? Çıkabildi mi? Geliyor ha. Ha. Bak şimdi bak bak bak. <laughs> Oyuna bak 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 bak. Size'ını büyütelim. Birazcık şöyle geniş olsun. Arkadaşlar görüyor musunuz? O artık bir dev kaplumbağa. Bak şimdi bak.
Evet, küçücük yap. Küçücük.
Yusra bak. Kafasına vurunca ne olacağını izliyor musun? Bak. <laughs> Gördün mü? Kocaman oldu. Bakalım burada başka değişik canlılar nerede varmış. Bu arada en sonda boss'u küçücük yapacağım, biliyor musun? Onu tekme tokat döveceğim küçük yere küçülünce. Şimdi başka değişik küçük canlılar.
Bir de yukarıda tavşan var.
Aa aynen. Dur bakayım dur. Bu arada şöyle bir şey gösterebilir miyim sana? Görmek ister misin?
Evet.
Arkadaşlar şey yaptım ha. Ölümsüz mod yaptım.
Evet.
Şöyle hareketlerim de var. <laughs> Bir dakika. Ana! Aa! Kız gizli çıkartma bulduk.
Evet. Biz onun videosunu çekmiştik.
Bir dakika, biz onu çekmedik.
Nasıl çekmedik?
Yusuf burada gizli çıkartma biz hiç bulmadık ki. Arkadaşlar gizli çıkartma bulduk. İnanır mısınız, ben şu an şoktayım.
Ben de bilmiyorum ki. Biliyorum ki.
Vallahi ben burada buldum.
Ben onu tabletimde bir kere bulmuştum.
Bakayım seni büyütebilecek miyiz? Güzelim. Hı.
Hı.
Deniyoruz.
Deniyoruz. Aa, yok oldu.
Kızım. Ana onunla oynayınca yok oldu. Aa, şaka gibi. O zaman ikiyi yapalım.
O niye yok oldu?
Ne bileyim ki.
Küçültünce yok oldu demek ki. O zaman iki. <laughs> Dur bakayım dur. Bak şu dibimizdeki şu olması lazım.
Ondan başka rabbit yok çünkü.
Allah Allah. O yok oldu. O zaman şu a...
Aa bak bir tane daha rabbit.
Bir tane daha var bak.
Bana gelmeye çalışıyor.
Aynen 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 dur dur dur. Bunu büyütelim o zaman. Bu da yok olacak herhalde. Bunda işlemiyor mu ne?
Tavşan şöyle.
Bunda işlemiyor mudur nedir ya?
Böyle gidiyor ya.
Nerede bu Dark Rabbit? Tamam şu. Ver bakayım objektifi canım.
Manager diyor. Manager, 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 manager.
Şöyle bak. Bir şey kayboldu gene.
Evet bir şey kayboldu.
Büyüttüm ben bir şeyleri. Öldü ya.
Ölmedi bak orada.
Ölüyor ölüyor. Onu biz yapamıyoruz anlaşılan. Tamam geri gel. Neyse arkadaşlar şimdi haritanın altı kısmına bakalım.
Alt kısmı mı?
Haritanın altına girebiliyoruz ya kızım bak.
Aa, ne var orada?
Bak istediğim yere girebiliyorum. Gördün mü? Oo! Ana boss'un olduğu yere geldik. Bak.
Ee, boss'u öyle yapabiliyor muyuz?
Aa!
Ev. Burada korkunç şeyler oldu diyor.
Bak. Yusra bak. Bir dakika bu evler hangi evler? Bak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane ev var. Bakayım.
Oh my god. Bak.
İçinde gizli bir şeyler var mı acaba? Bakayım şunun.
Bilmem. Aa.
Aa bu evin içinden girip oradan çıkıyoruz. Tamam. Biz neredeyiz koçum?
Aa.
Beni, beni bırakır mısın? Ev neredeydi?
Bak balık.
Bu mağara mı?
Evet mağara bak.
Şaka yapıyorsun sen. O nereden?
Bilmem. Bak.
Buradan mı giriliyor?
Bak şurada bir mağara var.
Arkadaşlar burada bir mağara keşfettik. Şimdi ben mağaraya gireceğim.
Ben o mağarayı biliyorum ki.
Ben ormana gireceğim. Nasıl biliyorsun?
Ben o mağaraya gittim, insan kurtardım.
Allah aşkına hiç bilmedim. Ne?
Evet.
Gidiyorum Yusra. Zaten ölmüyoruz ya.
Hı?
Zaten ölmüyoruz, doğru mu? Canımız azalmıyor. Gireyim bakayım, ben bu mağarayı hatırlayamadım ya.
İnsan kurtarmıştık galiba.
Bakayım.
Burada bir tane ben insan kurtardım.
Aa.
Bak burada ok var bir tane. Sonra oradan zıplıyoruz.
Bak.
Taşlardan anahtarı alıyoruz. Bak.
Ben buraya girmedim Yusra hiç.
Ben girdim.
Sen girmişsin tablette o kadar... Aa! Arkadaşlar vallahi ben bu ayıyı hiç görmedim. Yusra tabletten o kadar çok oynuyor ki.
Ben ne yaptım?
Gizli ayının yerini bulduk.
Ben ben ne buldum söyleyeyim, bir sürü gizli bölme buldum.
Sen bulmuşsundur kızım. O kadar...
Ben biliyor musun?
yirmi dört saat tabletle bunu oynuyor.
Ben ben biliyor musun? Bir, bir tane bir yer buldum. De şey Ayı köy Ayı Ayı köyünde bir tane bir yer var, tamam mı?
Neyin?
Bal bal e, balın kovanı var, bal.
Ee, evet kızım söyle.
Bal alanın bal kovanına gitmeden önce orada orada şöyle şöyle kovanlar var değil mi?
He. Tamam.
Ay, ayı. Ondan sonra araya gidiyorsun, orada bir tane tuş var. Ona basıyorsun, sonsuz parkur geliyor.
Onu bana gösteriyorsun.
Tamam.
Bura nere?
Şimdi mi başka bir gün mü?
Yusuf biz... Aa, buraya girdik. Tamam, buraya girdik. Çok özür dilerim.
Şimdi mi başka bir gün mü baba?
Arkadaşlar ben bunu size aşağıya koyarım linkini. Oradan oynarsınız bak. Burası böyle. Aşağıdaki evlere bakıyorduk değil mi? İçeride gizli bir şey var mı diye. Bakalım evlerin içinde ne var?
Aa bak yirmi altı ayı kurt kurt.
Aa. Kraliçe ayı mı bu?
Evet kraliçe. O yukarıda var.
Evet. Şurada bir tane kaplumbağa var. Ondan sonra bunun içinde bir şey yok.
Burada bir tane ev.
Bunun aşağısına gidiyorsun.
Pardon, nereye gidiyoruz?
Tamam. İn canım aşağıya.
Ee, neredeyiz biz?
Canım. Arkadaşlar bu oyunda şunu yapabilirsiniz. İstediğinizi gelip buradan alıp ondan sonra buraya geldin mi?
Bir de ben yukarıda bir tane daha gizli bir şey biliyorum.
Anahtarı aldın, indirdin, bastın, kurtardın. Bunların hepsini yapabilirsin.
Ben burada da bir tane gizli bir şey biliyorum.
Kızım oyunda hiç gizli bir şey kalmadı. İnanır mısın? Bunun her şeyi mahvediyor insan. Bak uçuyorsun.
Bir şey göstereyim mi gizli bir yer? Aa, bu ne?
Aa bu ne? Ha, burası şeyin yeni yerine gidiyor.
Ayıya gidiyor.
Ayının yerine gidiyor. Tamam.
Burada bir tane gizli bölme biliyorum. <gasps> Baba şey şey. Dur.
Dur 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 dur.
Hayır, bir şey diyeceğim.
Şuraya gideceğim, şuraya gideceğim. Burada ne var?
Ben çok...
Burada hiçbir şey yokmuş.
Bak bir şey diyeceğim ya, bir şey diyeceğim. Şu yana dön, yana dön.
Söyle bir tane.
Yana bak.
Tamam döndüm.
Bak orada bir tane ev var. Oraya gitsene.
Aa!
Ben oraya gitmeye çalıştım Süper Bear'da gidemedim.
İçini göstermiyor.
Neden?
Ne bileyim bak.
Şey şey.
Arkadaşlar gizli evi bulduk ama içini göremiyoruz.
Çarpı. Çarpıyla gösteriyor bize onu.
Çarpıyla mı gösteriyor?
Çarpı para toplamamız gerek.
Çarpı para için.
Şu kadar çarpı.
Ha içini gördük ama içini tamamıyla göstermiyor. Şu evin içine girmiş miydik? Girmiştik evet.
Hı?
Hop uçuveriyoruz bak. Nereye gitti o gene?
Yine oyun bozuldu.
Uçuyor. Oyun iyi değil arkadaşlar. Tamam çıktık çık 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 geri çık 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 çık. Şimdi seni boss'la kapıştırayım Yusra.
Kapıştır. Ben kapışırım.
Arkadaşlar bakın.
Ama ben buradan kapışamam.
Bak buradan böyle oğlum bırak bırak. Şş, kapışmak istemiyorum diyor. <laughs> Boss'a geldik.
Ben buradan kapışamam çünkü tabletimden kapışırım.
Şimdi izleyin bu boss'u ne hale getireceğiz. Bakalım.
Sana bak
Kaplumbağa. Bana biri kurtarmaya geldi. Dikkatli ol kaplumbağa golem çok tehlikelidir. Ne diyorsun ya?
Ne diyorsun be?
Şş, tamam bunların hepsini biliyoruz. Şimdi bakacağız. Tehlikeli misin? Bak bana vurma. Bana vurma. Yanlış şeylerle uğraşıyorsun. Bak Turtle Boss.
Turtle bus bus.
Bak şimdi.
Anne be.
Yemin ediyorum seni küçültürüm bak ha. Bak. <laughs> İsra bak.
Öldü bile.
Oğlum ne oldu? Canavara dönüştü. La ne oldu küçük? Bir dakika Allah aşkına. Aa, ne oluyor? Arkadaşlar oyun ne oldu? Şş. Bir dakika boss gerçekten çok çirkin bir hal aldı. Tamam bir dakika canım. Seni düzelteceğim. Allah aşkına çarpıldı resmen ya.
Üf, anam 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 anam.
Ev yıkıldı be. <laughs>
Küçültelim birazcık. Tamam. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık o boss
Boz büyük küçücük.
küçücük arkadaşlar. Bak görüyor musunuz? Hiçbir entrikası kalmadı. Hiçbir şeyi. Şimdi bunu güzel bir büyütelim mi? Bunu büyütelim böyle. Ne dersin? Ama oradan çıksın.
Evet.
Yoksa sıkışacak kalacak orada ya. Çık oradan koçum. Şimdi büyüteceğim.
E çıkmıyor ki.
Çıkacak şimdi. Şimdi çıkınca büyüteceğim onu ben. Hazır mısın? Hadi.
Pam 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 pam.
Ya illa sana vurmam mı lazım ya hareket etmen için? Ha hareket ediyor tamam. Ha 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 vurmam lazım, vurmam lazım.
E pam.
Tamam. Şimdi büyüteceğim bak. Ah.
Aa.
Oğlum kafası patladı. <laughs> Şimdi ne olacak? Oyun yemin ediyor her şeyi büyüttük oyunda ya. Oyun bozuldu.
Nyah nyah.
Nerede bu? Oğlum sen nereye gidiyorsun? Ben seni göremiyorum ki. <laughs> Dur dur Allah aşkına düzeltmem lazım. Niye böyle oldu? Küçül küçül küçül. Çok ayarsız büyüme yaşandı sen. Küçül küçül. Onu buradan dövüp çıkalım bence.
Bir de benim dediğim şeyi göstereceğim.
Bu bir şey diyeceğim Allah aşkına. Bu kağıda benzemedim Yusra. <laughs> Biz bunu niye klonlayamadık ya?
E kağıt ki vuramıyor. Evet ya, bozuldu oyun. Çal.
Ah. Kalktı. Kafası da geniş bir şey ha. Kaç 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 kaç. Gel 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 gel. Bak ne güzel kaçıyorum görüyor musun? Hadi oğlum zaten bana bir şey yapamıyorsun. Gel bir tane daha vurayım öl.
Heh.
Üf. Bu kadar büyük şeyi nasıl duvara yapıştırıyoruz biz, o da çok saçma. Ana indi aşağı. Bana beni kurtardığın için teşekkür ederim. Sen neler söylüyorsun ya? Ben hepinizi kurtarırım ya.
Bir de ben bir şey diyeceğim.
Şimdi biz buradan nereden çıkacağız? Ayıköy mü?
Evet, Ayköy'üne geri dön. Ayköy'üne geri dön diyorsun. Ayköy'üne.
Pardon pardon pardon. Evet şimdi buraya geldik. Burada yapabileceğimiz şeylerden bir tanesi de ne? Dur bakalım. Bu menüyü burada şunu şurada kullanamıyoruz herhalde. Tamam. Burada uçalım mı?
Ne? Uçalım.
Arkadaşlar burada görmek istediğiniz bir yer var mı?
Alta in.
Nereye ineyim?
Alta.
Aşağı mı ineyim?
Evet.
Al indim.
Ne var bilmiyorum.
Altında ne var? Şurada bir şeyler var da.
<gasps> Bak!
Suyun iç.
Ev!
Ne?
Alta in.
Ana altta ev gördüm. Bak. Bu ne? Buraya ev koymuşlar.
Bak bir şey.
Nerede?
Hayır hayır bak yanan ev.
Bir...
Ev yanıyor.
Aa! Bu ev hangi ev ki?
Ee,
Buradan girdiğimiz evmiş. Ha. O evlerin aşağıda...
bak beyaz bir şey.
Bu ne?
Burası küçük ev var ya.
Ha, bu küçük ev. Tamam, biliyoruz buraları.
Bu büyük evin küçük odası. Bak bak aşağı in. Bak beyaz bir şey.
Beyaz bir şey var, bu ne?
Bu ne? Ee, sonsuzluk.
Bu hiçbir şey değil.
Bak.
Aa, eve girdik.
Büyük ev. Bak tuzak tuzak. Tuzağa bak tuzağa.
Vay, tuzağa bakar mısın? Şimdi bak buradan şuraya çıkabiliyorsun mesela. Neresiydi orası? Bir dakika, o burada yok mu?
Bak burası.
Burası açılmamış. Burayı açabiliyoruz biliyor musun?
Ya.
Bir dakika, bir dakika.
Ben buraya gösterecektim. Burada bir tane bir şey var. İki tane bir tane.
Şurada bizim yaptığımız yer var ya.
Bak. Bak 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 şu. Şunu gösterecektim. Ona bak bir tane düğme var.
Daha giremiyoruz oraya. Tamam tamam. Ne güzel uçuyoruz ama değil mi? Evet arkadaşlar, istediğimiz her şeyi büyüttük. Devam için ne yapalım?
Beğenelim ve abone olalım.
Ne?
Zilleri de açalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın, görüşmek üzere.
Bay bay.